Şu ayakkabıya bin beş yüz verilir mi? Ne yaptın sen?
Hem de ulus pazarından.
Aman.
Çok ucuza aldım. Normalde mağazadan alsam bin yedi yüz elli Y T L dedi pazarcı amca.
Ya bence çok güzel de yani değmez. O paraya değmez yani.
Neden?
E, çünkü bin beş yüz Y T L çok çok yüksek bir ücret. Anlatabildim mi?
Neden?
E, ayakkabı almak için bin beş yüz Y T L'nin ben savurganlık olduğunu düşündüğüm için.
Neden?
Ee, bak yine karın ağrısı başladı. Ne olursun ayakkabıya para verilmez. Birazcık ya annen de hata yapmış bence bu konu.
Annemden habersiz aldım, anamı karıştırma lan!
Of yapma ya.
Anamı karıştırma!
Öz... Tamam.
Anamı nereden karıştırıyorsun?
Hayır annen almış dedim. Kötü bir şey söylemedim.
Zibidi! Ben zaten buraya annemgillen geldim. O arabada bekliyor. Beni hep bekler arabayı valeye vermemek için. Onu tam olarak kullanamaz mıyım dersin ha?
Oğlum ananı da al bas git buradan. Almıyorum içeri. Damsız almıyorum. Çık git buradan ya.
Anamı karıştırma lan!
Harbi çat.
Anamı karıştırma!
Şşş tabii.
Gece alemi serttir delikanlı.
El kol yapma oğlum, bas git manyak.
Racon kesmem. Kafa keserim.
Helal çat vallahi.
Canları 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 can canları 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 can.
Hadi bas git. Hadi bas git buradan.
Bu seferlik gidiyorum. Ama I'll be back.
Çek elini. Manyak mıdır nedir herif?
Kimse kullanamaz.
Yani çok isterim olmasını da yani annen de böyle bir şeye izin vermeyecektir. Anlatabildim mi? Yani zor çünkü çocuk.
Anamı karıştırma lan!
Ya o, onunla alakası.
Anamı karıştırma!
Hayır istemez.
Her skeçte anama bağlıyorsun. Her canlandırmayı anama bağlama lan!
Alakası yok.
Kimsin lan sen?
Ailen istemez diye dedim. Niye kızıyorsun ya? Olamam. Kefil olamam.
Neden?
Söyledim ya sana kefil olamam. Çünkü ee, teyzem de istedi. Olmadım. Prensip.
Teyzeni karıştırma lan!
Allah.
Teyzeni karıştırma!
Ne alakası var?
Ne alakası var teyzenin şimdi o canlandırmayla?
Ya ne, ne, ne tuhaf.
Teyzeni karıştırma lan! Terbiyesiz!
Annene laf edince...
Teyze ana arasıdır! Terbiyesiz! Basit!
Ne yapıyorsun sen? İyice kafayı...
Buradan! Basitten! Bırak ona!
İyice, iyice delirdin sen ha. İyice delirdin ya.
Mortaç alemi pistir delikanlı. Aklını başına topla. yetmiş iki yıla bölerler adamı. Çekida.